Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti hepimizin, hepinizin üzerine olsun. Bir kardeşimiz, genç, yeni evli bir kardeşimiz bir soru sordu. O soruyu ben kıymetli hocam, Portakal Camii İmam Hatibi Sayın Hıdır Ağırman hocama inşallah soracağım. Hocam da inşallah o konuda bizi bilgilendirecektir. Kıymetli hocam, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Allah razı olsun hocam.
Şimdi hocam soru şu, bu genç kardeşimiz yaşı 25 civarında, 3 aylık bir evliliği var. Ailesiyle aslında mutlu olduğunu söylüyor. Lakin kayınvalidesiyle problem yaşadığını, sürekli kayınvalidesi kendisine işlerine müdahale ettiğini, bu da onu mutsuz ettiğini ve hatta aralarının bozulduğunu söylüyor. Bu konuda bizlere ne söylersiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili din kardeşlerim, bir ailede sevgi, muhabbet esastır. Bir gelin bir eve gittiği zaman artık o ailenin bir efradı, bir çocuğu gibi oluyor artık. Hatta onun için dikkat ederseniz Şafii mezhebine göre bile damadın artık kayınvalidesinden abdesti bozulmuyor. Neden? Çünkü o kayınvalidenin artık bir evladı gibi olduğu gibi bu gelin adayı da kendi kaynanasına artık onda bir evladı gibi oluyor. Onun için kaynanalar her iki tarafta da çok dikkat etmeleri gerekir. Onların önceliği, hedefi daima kendi yavrularının, çocuklarının mutluluğudur. Dinen bir kaynananın kendi gelinine talimat vermesi, talimat derken onu tatlı dille yetiştirme, nasihat haricinde ona emri vaki olarak benden izinsiz şunu yapmayacaksın, şuraya gitmeyeceksin, benim iznim dahilinde her şey olacak deme hakkına sahip değildir. Önemli olan o gelin adayının kocası onun için önemlidir. Dinimiz bunu emrediyor. Hatta dikkat buyurursanız sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma validemizi Hazreti Ali'ye nikahladığı zaman Hazreti Ali'ye diyor ki ya Ali, sen kendi eşine köle ol, o da sana cariye olsun. Bu ne demektir? Her şey istişareyle, karşılıklı sevgiyle, muhabbetle yürütün ki yuvanızda mutlu olasınız. Bizler de buradan alacağımız ders kesinlikle bir kaynana iki tarafında sürekli kendi evladının yuvasına, özel hayatına müdahale etme haklarına sahip değildirler.
Ancak nedir şu var ki bir gerçek olarak daima küçüklerin, büyüklerin istişare etmeye, onların fikir ve tecrübelerine ihtiyaçları vardır. Danışırlar, fikir alışverişinde bulunurlar. Büyükler de aynı saygı ve sevgi çerçevesinde onlara yol gösterirler. Şunu şöyle yaparsan daha iyi olur her hususta da. Neticede hani Lokman-ı Hakim bile evladına diyor ki yavrum daima kendi işlerinde tecrübeli insanlarla, büyüklerle istişare et. Çünkü senin kolaylıkla elde edeceğin yolları, kat edeceğin yollara onlar büyük külfetler, büyük bedeller belki ödeyerek o mesafeleri kat etmişler. Bizler de daima küçüklerin, büyüklerin ihtiyaç vardır. Neyin? Onların bilgi birikintisine, tecrübesine. Bu şekilde hareket edildiği zaman Allah'ın izniyle o yuvada huzur ve mutluluk söz konusu olur. Ama aksini yapılırsa gelin adayı oturuyor, kaynana müdahale ediyor. Bir şey yapacak, bir yere gidecek, her işine müdahale ederse Allah korusun bu yuvada mutluluk söz konusu olamaz. Yuva yıkılır gider ve bu kayınvalide de yarın Allah'ın huzurunda bu vebalin altından kalkamaz. Allah muhafaza buyursun. Çok dikkat etmek gerekiyor. Bir evladı gibi onu bağrına basması gerekir. Sevgiyle, muhabbetle ona yol göstermesi gerekir. Bu hususlara dikkat etmemiz gerekiyor aziz kardeşlerim.
Hocam Allah razı olsun.
Cümlemizden inşallah Yüce Rabbim hakkıyla istifade edenlerden eylesin. Bizi bu rahmet ayında bağışlanmış kullar zümresine dahil eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.